Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P, iki bin yirmi beşin en güçlü geri dönüşünün eşiğinde. X R P'nin fiyat performansı, varlığın arkasında kesinlikle bir güç olduğunu gösteriyor. iki bin yirmi beşin en dikkat çekici geri dönüşlerinden biri, X R P'nin gösterdiği toparlanmanın bir sonucu olabilir. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Varlık, Temmuz ayındaki üç virgül yetmiş dolar civarındaki zirvelerinden sert bir düşüşün ardından yeni bir yükseliş ivmesi göstererek iki doksan üç sıfır sıfır dolar aralığını toparladı. Son yerel dip seviyesi olan iki virgül seksen dolarda, grafikte geleneksel bir V şeklinde toparlanma paterni oluşuyor. Artık dinamik bir destek olan yirmi altı E M A, bu sıçramayla örtüşüyor. X R P açıklama yaptı. Hikayenin daha önemli kısımları, toparlanmanın hızı ve kararlılığıdır. Bu durumda, X R P destekte duraklamadı ve üç dolarlık psikolojik bariyere karşı şimdiden toparlanıyor. Bu durum, kısa vadeli düşüş eğilimini geçersiz kılacak ve muhtemelen üç virgül yetmiş dolar civarındaki yıllık zirvenin tamamen yeniden test edilmesine olanak tanıyacaktır. Eğer üç doların üzerinde doğrulanmış bir kırılma olursa. Özellikle makroekonomik duyarlılık kripto para varlıklarını desteklemeye devam ederse, yeni bir A T H kovalamacası olasılığı hala açık. Hacimdeki hafif düşüş, açığa satış yapanların tereddütünün bir işareti olabilir. Neredeyse nötr bölgeden yükselen R S I, aşırı ısınmadan momentumun artabileceğini gösteriyor. Her teknik gösterge olası bir yükselişe işaret ediyor. X R P önemini koruyor. X R P'nin zincir içi sağlığı, grafiklerin ötesine geçerek güçleniyor. Bu toparlanma, varlığın A performansıyla destekleniyor gibi görünüyor, çünkü arka plandaki işlem hacmi sürekli olarak artıyor. X R P önümüzdeki günlerde üç doların üzerinde güçlü bir kapanış yaparsa, bu hareketi görmezden gelmek zor olacak. Bu durum, alıcıların düzeltmeyi sindirdikten sonra önceki trende dönmeye hazır olduklarını gösteriyor. Yüksek bir toparlanma eğilimi gösteren birkaç varlıktan biri olan X R P, yükselişten bu yana hala dengelenmeye çalışan daha büyük bir piyasada öne çıkıyor. Eğer bu yükseliş devam ederse, X R P'nin iki bin on yedideki tarihi yükselişinden bu yana en baskın döngüsünün başlangıcını görebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.